E-5'in ortasından namaz kılıyor amcam. Allah kabul etsin yeğenim. <laughs> Ya memleketin geldiği hale bak ya.
Evet efendim, görüyorsunuz şu an.
Kıble bu tarafa.
Ulan deniyor, kıble bu tarafta, kıble bu tarafta.
E-5 ortasında şu an.
Kıblen yanlış, kıblen.
Kıble bu tarafta. Kıblen yanlış deniyor.
Alo. Kıblen yanlış, kıblen. Bu taraf kıble, bu taraf. Düzgün kıl lan. Çık lan.